Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalmanın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümden bu yana gördüğünüz gibi bir tane çiftlik yaptım küçük. Bu arada burnum tıkalı olabilir. Yani tıkalı olabilir değil, direkt tıkalı. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. İşte şuraya küçük bir tane tarla yaptım. Bu bölümde tarlayı biraz daha geliştirmeyi ve öbür şeyleri ekmeyi düşünüyorum. Belki çiftliğe inekleri de getiririm. Videoya geçmeden önce isterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Önceki videoda, gerçi bugün perşembe ya. <laughs> Önceki videoda çarşamba ya da hafta içi günleri video atamayabilirim demiştim ama bu seferlik atıyorum. Belki bu video şu an perşembe çekiyorum ama cuma günü yüklenmiş olabilir çünkü bazen geç yükleniyor videolar. Öncelikle çapayı alalım hemen. Biraz da odun kazdım. Bu arada önceki videoda çiftlik falan yapacağımı söylememiştim. Şimdi baştan söyleyeyim unutmamak için. Yani unutsam bile söylemiş olayım. Sonraki videoya kadar büyük ihtimalle evi geliştiririm. Şeker kamışları büyümüş biraz daha. Onları hemen ekelim. Kağıt hiçbir işime yaramıyor şu an. Ama belki ileride haritayla, neydi o onun ismi ya? Eşya koyma panosuydu herhalde. Onları birleştirip bir tane böyle dev harita gibi bir şey yapabiliriz. Ama belki. Bu tarla bayağı uzun ama tohum yok, o yüzden ekemedim. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Zırh falan filan da yaptım. Çünkü lazım oluyor artık. Yani lazım olmasını geçtim. <laughs> O kadar demirimiz var, neden yapmayalım? Umarım bu video sıkıcı olmaz. Büyük ihtimalle çok fazla tohum toplama, ağaç kesme ya da toprak kırmayla geçecek video. Sonraki videoda büyük ihtimalle Nether portalı için hazırlıklar yaparım ya da Nether portalı hazırlıklarını video dışında yaparım. Ve portalı videoda yaparım. Belli olmaz. İkisinden biri. Bu arada biraz daha yemek topladım. Çünkü çok lazım oluyor yemek. Koyunlar da çok doyurmuyor. Tavuk da çok doyurmuyor. En fazla domuzla inek doyuruyor zaten.
Böyle bir tarla yerine normal böyle düzgün bir tarla da yapabilirdim ama <laughs> hem bu daha kolay yapılıyor hem de daha işlevli. Ağaç kesmeye başlayalım. Şimdi odun vardı benim ya, aynen vardı. Kovaya su dolduralım, ondan sonra gideriz şuraya. Ben bir yere san-, sanki bal kabağı ekmiştim yanlış hatırlamıyorsam ama ekmiş miydim ne hatırlamıyorum. Heh, burası. Bal kabağıyla karpuz ekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. İkisinden biri karpuzdu. Burası karpuz galiba, şurası bal kabağı. Neyse, buraya artık buğday da eklenecek. Havuç ya da patates bulursak onları da ekeriz. Oyun kastı bir an. Çökecek diye korktum. Bu arada her videoda de-, dediğim gibi yeni oyunlara da başlayacağım. Yani başlayacağım dedim, tam başlamak olmuyor aslında. <laughs> Önceki videolarımda hangi oyunları çektiysem o oyunları çekeceğim sonuçta. Benim üstümde crafting table vardı ya. Tamam, şu an tarla yapmada işime yarayacak her şey üstümde. Şu ladin odunlarını kullanmak istemiyorum. Çam, çam olmuş artık. Bir ladin oluyor, bir çam oluyor. Çubuk nerede ya? Ha, burada. Çiftlikte yaptığım gibi meşe çit kapısıyla çit kullanacağım. Bunlar çok fazla odun harcıyor ya. Kazma yerine küreği alalım. Keşke videonun başında ektiğim tohumları ekmeseydim. Şimdi geri kıracağım zaten. Neyse. Ha, ben niye buraları kırıyorum ya? İyice kafa gitti. Bu arada bunları böyle şekilsiz ekmemin sebebi aslında çok şekilsiz değil ama böyle birbirinden bayağı uzak ekmemin sebebi, diyelim ki karpuz şuraya yan yana ekseydim karpuz şuraya büyürdü. Pırasa şuraya büyürdü. Bu büyüyemezdi. Gerçi büyük ihtimalle <laughs> arkaya ya da öne büyürdü ama Ne olur ne olmaz diye yani. Belki video dışında onların da etrafını çitle kapatırım çünkü hiç hayvanların boğulmasını istemiyorum. Ya da yaratıkların, fark etmez. İkisi de düşünmüyor. <laughs> Bir blok daha mı şey yapsaydık ya? Böyle iyi. Burayı bir blok daha şey yapalım. Uzatalım. Hemen yanımızda da su var. Ne güzel. Kovayla yaparız. Yapar dediğim direkt su toplarız yani. Aa, iki tane çit kapısı gerekiyor. Keselim hemen şuradan, ne olacak? Zaten videonun başında dedim bol bol ağaç keseceğiz diye. Bugün çok fena kastı az önce. Ağacın içine girdim yanlışlıkla ama orada blok yokmuş. <laughs> Garip. Bu arada tarlayı bu bölümde düşündüğümden daha erken bitirirsek iki tane crafting table yaptım ya. Nerede çubuk? Çubuğu göremiyorum ya. Dediğim evi geliştirme kısmını da bu videoya ekleyebilirim video dışında yapmak yerine. Bir tane daha çit kapısı. Ve büyük ihtimalle düşündüğümden daha kısa sürecek. Keşke biraz daha uzatsaydık. Hatta uzatalım ya. Kaç tane daha? Hala uzatabiliriz de. O kadar tohumumuz yok. Şimdi uzanamıyorum buradan ya. Şuraya sonsuz su yapalım, ondan sonra kullanırız yaparken.
Ben eskiden eskiden de Minecraft oynuyordum. Tabi o zaman PlayStation'da oynamıyordum. Direkt her bloğun yanına, yani her ekin ekili ekin ekili <laughs> ekin ekili bloğun yanına su koyuyordum. Uzak koyarsam büyümez diye. Ama o kadar da yakın koymaya gerek yok aslında. O nasıl yaptım ya? İki blok, iki blok. Aa, yanlış yaptım, dur. Hı. Burayı küçük bir göle dönüştürdük. Keşke yatağımı yanıma alsaydım. İki blok. Nerede yemek? Oldu şu an, aynen oldu. Eve gidelim. Ertesi gün tohumları taşırız. Bu arada fazladan olan iki sandık madenden topladığımız sandıklar. Korktum ya, neden çıkıyorsun öyle ya? Aa, altın zırhlar. Zengin. Tohumları almaya gidelim. Unuttum almaya gideceğimizi. Bu arada Minecraft'a başladığınızda siz de böyle özensiz bir tarla yapabilirsiniz. Önemli olan işlevi sonradan düzeltirsiniz. Mesela şu an benim yaptığım gibi. Çok fazla yokmuş ya. Keşke kemikle büyütüp ondan sonra alsaydık da daha fazla çıkardı belki o zaman. Bakalım yumurtlamışlar mı? Evet, yumurtlamışlar. Yeee, bir tane çıktı. Hayır. Hayır ya. Hiç bunu içeri sokmaya uğraşamam. Evet, tarla düşündüğümden çok daha erken bitti.
O zaman bu videoda yeni evin ilk temellerini atarız. Ne yapalım? Aynen. Bitse bile tohum olmadığından bitemedi. Yapımı gitti ama tohum olmadığından ekemedi. Yanlış hatırlamıyorsam üç blokta bırakabiliyorduk sular arasında ama ben ne olur ne olmaz diye iki blok bıraktım. Aynen bak etrafı suluyor şimdiden. Büyü var ya. Büyüdüğün an seni keseceğim ben, sonra yiyeceğim. <laughs> Şimdiden psikolojisini bozalım. Bir tane üstümüze kalsın ya, ne olur. Bir şey olmaz. Çapayı atalım. Baltamız kırılacak gibi. Kırıldığında yenisi için eve gelmeyelim. Hemen yapalım şimdi burada bir tane. Çubuğum var hala, tamam. Buna göre yapacaktım. Şu mutasyona geçirmiş ağaçları ben dikiyorum bu arada. İki tane ağacı uzak bir şekilde dikmekten çok böyle yan yana dikmek çok fazla, çok daha fazla odun kazandırıyor. Ne kadar toplamada zahmetli olsa da daha fazla kazanç yani, neden olmasın. Makas mı yapsaydık ya? Belki yeni evde bu yaprakları da kullanabilirim. Odunlar da güzel gözüküyor. Öyle bir taş ev yaparsam falan kötü gözükebilir ama odunlar da gayet güzel bence. Var mı yakında odun? Yok. Düşündüğümden daha az çıktı ya. Video dışında bir tane böyle ağaç kesmiştim. Çok fazla çıkmıştı. <coughs> Yapraklar yok oluyor mu kendi kendine, ona bakacağım. Şurada bir tane daha kalmış sanki, aynen kalmış. Hani yok olmaya başladılar. Bakın yine normal iki tane ağaca göre çok daha fazla verdi. Şunları ekelim. Bu arada bir duyuru yapayım. <laughs> Önceki videoda da duyuru yapmıştım. Sürekli duyuru yapıyorum. Demiştim ya yazın bazen belki video gelmez diye, bazen gelir işte. Hatta şey demiştim. Direkt dediğimi söyleyeyim. Bazen iki günde bir gelir, bazen hiç gelmez, bazen haftada bir gelir diye. <clears throat> Bir ay boyunca falan gelmeyebilir çünkü biz memlekete gideceğiz. Gideceğiz. <laughs> Gideceğiz. Kılıcım kırıldı, hala baltam kırılmadı. Zaten normalde de çok fazla video atan birisi değilim yazın. Eskiden fazla atıyordum. Çünkü normal kendi kendime oyun oynarken videosunu çekiyordum. Ya da yayın yapıyordum. Eskiden genelde yayın yapıyordum çok fazla video attığım zamanlar. İşte ya da yayın yaptığım zamanlar. Şu an öyle değil mesela. İşte arada kendi kendime Fortnite oynuyorum. Sonra gidiyorum Minecraft videosu çekiyorum. Bitti mi bu ağaç ya? Bitti herhalde. <laughs> Üç tane. İlk başta dörtlü denemiştim ben. Sonra olmuyormuş. Aynen bakın burada var hatta. Dörtlü deneyip unuttuğum ağaçlardan biri. Çok fazla şey çıkıyor ya. Şu altınlarla altın elma yapabiliriz bu arada. Yeterince altınımız olursa. Gerçi şu an vardır büyük ihtimalle ama. <laughs> Gerek yok.
Bazen de böyle çıkıyor bakın. Tek ağaçtan şöyle mutasyona uğramış bir tane dev ağaç çıkıyor. Tam altmış dört tane. altmış dört. altmış dört <laughs> tane. Çok fazla odun çıktı ya. Gerçekten böyle yapmak çok daha karlı. Tekli bir tane sap var mı? Bu arada videolarımı izlediğimde şeyi fark ettim. Hmm, gamepad mi ne? İşte heh, oyun koluna bastığımda, her tuşa bastığımda çok fazla geliyormuş video sesleri. Onu maalesef kesemiyorum. <laughs> Mesela şu an konuştuğumda sesimin gelmesini kesememem gibi. Onu da maalesef kesemiyorum. Yoksa keserdim. Neden kesmeyeyim sonuçta yani. İzleme kalitesi düşüyor. Ha zaten varmış bir tane altın elma bıçağı. Bu evi büyütsek mi yoksa şey mi yapsak ya daha büyük mü ev yapsak? İkisinden birini yaparız. Neyse ya, şimdi hiç videoda videoya devam ederek sizi sıkmayayım. Sonuçta bundan sonra sadece blok kırıp koyacağım. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz oyunlar varsa, yani oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Belki onların da videosu gelir. Dur şöyle yapayım, daha havalı dursun. Havalı değil de daha Minecraft oyuncusu gibi dursun. <laughs> İsterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.